Şimdi bakın arkadaşlar, kaldığım yerden direkt devam ediyorum. Bu arada beğeniler ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar, değil mi? Videoları da izliyoruz. Şimdi buradaki giden eril kendini haklı görüyor. Bir sevdiği var, ona da kalbini açmak istiyor. Okey, güzel. Buraya kadar güzel. Fakat kötü olan ne? Kendisinde bir üçüncü kişi var. Onu görmezden geliyor. Fakat diyor ki ben gideceğim diyor, sevdiğime diyor, şey yap, kalbimi açmak istiyorum diyormuş sisteme. Sistemde diyor ki ama senin karman var, daha temizlemedin diyor. Bir, kızgınlık karman var. Bu, bu çok kızgın. Astım, astık, kestim, kestik. En korkunç krallardan biridir arkadaşlar. Zaten kılıcını da kaldırmış. Yani keserim diyor. Yani her şey hani benim istediğim gibi ben şart koyarım. Benim şartıma uyarsan yoksa biçerim diyor. Sistem diyor ki sen kimsin? Sistem diyor ki sen kimsin? Bu kılıcı kime çektin diyor. Sen bunu bana zaten çekemezsin. Sen bunu ayrıca başka hiçbir kuluma da çekemezsin. Kaldı ki sana zarar vermiş olan üçüncü bir kişi bile olsa diyor, onu hayatında tutanın sen olduğunu bil diyor. Onunla mı savaşıyorsun üçüncü kişiyle? Çok mu savaş verdirdim diyor. E hak ettin diyor. Çünkü senin karman var. Halen üçüncü kişiyle birlikte olduğun için. E sonra gideceğim ben sevdiğime kalbimi açacağım diyorsun. E ben de sana diyorum ki evet, kalbini yakında açacaksın. Anda. Buradaki yakında açacak anlamı andayı ifade eder arkadaşlar. Şunu demek istiyor sistem. Bu sinirliliğe, bu agresifliğe, bu bencilliğe, bu egoistliği bırak, bu astım astık, kestim kestik. Sen benimle diyor pazarlık yapamazsın. Burada sistemle pazarlık var arkadaşlar. Diyor ki, şimdi buradaki eriller ne diyormuş biliyor musunuz giden eriller? Ha, bende bir üçüncü kişi var, ben onunla da savaşıyorum. Mutlu da değilim zaten. Hani o bana destek oluyor zannettim ama en büyük sınavları da onunla verdim. Bunun içinde bu bana bunları yaptığı için, yani çok güvendiği bir dağa kar yağmış kısaca, öyle diyeyim daha net anlarsın. Güvendiğim bütün dağlara kar yağdı ki bu da hayatımdaki en çok güvendiğim üçüncü kişi, aileden biri diyor. Sistemde diyor ki e doğru işte ben de tam da diyorum ki karman o diyorum sana diyor sistem. İşte bunu görmeni sağlıyorum. Bu varken burada birini koltuk altında tutuyorsun. Sonra bir de diyorsun ki bir sevdiğim var, gidip ona kalbimi açacağım diyorsun diyor. Sistem de diyor ki nasıl olacak bu diyor. Sen kendindeki karmanı görmüyorsun. Ha bu üçüncü kişiyle çok mu sınav verdirdim sana? E tabi verdireceğim diyor. E çünkü aşk, sevgi diliyle konuşmuyorsun. Kılıç zihin değil. Kılıçlar nedir arkadaşlar? Gereksiz hurafeler, gereksiz yanılsamalar, ay, illüzyon yani. Sanrı, zannetmeler, sanmalar.
Sistem diyor ki onlar senin sandıkların, senin zannettiklerin, senin sanrıların, senin illüzyonların. Benim ayım göktedir, yerde değil diyor kısaca bu kartta. Buradaki gelen sezgi bu arkadaşlar. Diyor ki sistem burada. Sen diyor neden bu kadar sinirli ve kızgınsın? Neden kılıç çekiyorsun? Sen ilahine kılıç çekemezsin, seni yaratan sistemine, ilahi adaletine, tazminatına kılıç çekemezsin. Bir tek kılıcı biz çekersek çekeriz ki biz de çekmiyoruz. İlahi bütün yaratım sevgiyle konuşuyor. Ben diyor koşulsuz sevgi ve aşkla konuşuyorum kullarımla. Sen de sevdiğine karşı koşulsuz sevgiye gelmediğin sürece göndermeyeceğim. Bu kadar sinirli agresifliğini yenmediğin sürece, bunun da çok büyük bir hata olduğunu ve senin kendinde olduğunu, bunu da görmediğin sürece seni göndermem. Çünkü senin en büyük karman üçüncü kişiyle seni zaten bunun için sınav ettim. Bunu görmen için, ama sen hala aynı ahmaklıktasın, bunu da görmüyorsun. Bir de üstüne üstüne utanmadan kendini haklı görüyorsun. Ve diyorsun ki ben haklıyım. Sistem bana sevdiğime ben gidip kalbimi açmak istiyorum. Niye bana izin vermiyor diyor. Sistem de diyor ki e ben bu kadar süredir bu karmayı gör temizle, seni karmayla ben ilahi aşkıma sokmam diyorum. Bunu niye anlamıyorsun diyor sistem. Üçüncü kişiyle bu kadar sınav ettirdim bu karmayı gör diye ve bu karmayı görmene rağmen, bilmene rağmen niye üstüne yatıyorsun, kimi kandırıyorsun diyor. Hani burada çok büyük ahmaklık var arkadaşlar. Gelelim geride kalan eril ve dişilleri de söyledik. Pardon erilleri, şimdi dişilleri söyleyelim. Burada kutlama yapmak istiyorsan paradan vazgeçeceksin. Öz değerine geleceksin, özgüvenine geleceksin. Uzaktan kumandayla değil, kendi ruh eşine karşı da bu kadar temkinli olma. Gideceksen bir ruh eşin varsa git ona. Tamam? Bu kadar temkinli olmak, parayı kaybetmek uzaktan, kendi öz değerinde, özgüveninde değilsin diyor. Senin karman bu, daha merkezine gelmedi diyor. Aynı burada kılıç kralında hiçbir farkı yok. Bu kılıç çekmiş, sinirlenmiş, kızmış. Hayatındaki üçüncü kişiye ben çok güveniyordum. Neden bana bu sınavları yaşattı? Yani on büyük, hani yedi tane en az büyük hayati konuda büyük hayati sınavlar vermiş burası. Onun için çok kızgın. Hani bu üçüncü kişi bana bunu nasıl yapar diyor. Sistem diyor ki ahmak olan sen olduğun için olabilir mi acaba diyor. Zaten karmam bu işte, sorunum bu. Ben de diyorum ki bunu temizle. Onun için sana bunları yaşatıyorum. Sen kendi aptallığına sinirlenmişsin diyor. Sana da diyorum ki kalbini yakında açacaksın diyor. Şimdiye sevin, şimdiye bakın, şimdiye sevin. Demek istiyor ki sen şimdi anda bu kılıcı indirir de Rabbin gibi, ilahi sistemin gibi ve seni seven, kalbini açmak istediğin o ruh eşin gibi koşulsuz sevgiye gelirsen ancak seni gönderirim o zaman diyor. Bu üçüncü kişi sana bunları yaptıysa bu karmayı temizle hemen. Ve onu da affet. Unutma ki o da benim kulum. O görevi de ona ben yap demezsem o zaten yapamaz diyor. Onun için senin bu sinirin diyor hava civa yani. Kendine gel diyor sistem ona. Buna da diyor ki sen üzülüyorsun, üçüncü kişiyi hayatında tutuyorsun. Aynı şey. Giden eril dişilerinizde üçüncü kişi var. Karmaları var arkadaşlar. Geride kalan erillerde karma var. Aynı şekilde aşırı temkinlilik, para kaybetmemek, hayatında kendisini sevmeyen bir eşten ayrılmamak ya da kendini seven bir eşe e, Ee, nasıl söyleyeyim? Kıymet değer vermiyor, çaba sarf etmiyor ama benim olsun kutlama yapayım diyor. Bu da böyle bir ahmak. Şimdi gelelim buraya. Sevgili dişillerim, geride kalanlar. Sebat, gurur duyuyorum sizi. Alnınızdan öpüyorum size. Dişiller bakın ne kadar güzel verdi sistem, değil mi? Şimdi buradaki geride kalan ahmak kendini değersiz hissediyor, yetersiz hissediyor. E sistem de diyor ki bu kadar temkinli olursan, haşa ilahine güvenmezsen, sistemine, yasalarına, adaletine güvenmezsen kendini bu kadar zavallı hissedersin tabii diyor. E zavallı hissettiğin sürece de kutlamayı yapamazsın, izin vermem diyor. Para kaybedeceğim diye belki boşanman gereken bir evlilikten boşanamıyorsun. Ya belki para harcayacağım diye kurtarman gereken bir evliliği kurtaramıyorsun diyor. Ama bütün bundan önce en büyük karman diyor, sen kendini küçük görüyorsun. Bir de Allah haşa Rabbim beni sevmiyor mu? Niye ben sınavlara tabi tutuluyorum? Ben niye kutlama yapmıyorum? Ben niye sevdiğime gidemiyorum? E sen diyor çok temkinlisin ve uzaktan hallediyorsun. Öyle bir ahmaksın. Senin karman da bunu gör diyor. Bu kadar paracı olma diyor. Para kaybedeceğim diye. O parayı da ben nasip kısmet ettiğimi sakın unutma diyor. Şimdi gelelim sevgili dişillerime. Evet, sebat olan on bir on bir direkt ikiz ruh. Doğal ruh, ikizi alev ruh eşi arkadaşlar burası. Bu olgun bir grup. Bu çok güzel. Bu kavuşma aşamasında olan grup. Şimdi söyleyeceklerimi çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Bu gruba giriyorsanız kavuşmanız yakındır. Bu sene içinde kavuşma var Allah'ın izniyle. Akış bilgisiyle Rabbimin verdiği astrolojik tarihler gereği de yaptığımız açılımlarda da seviye ve frekans farklılığında on bir numarada olan arkadaşlar, on bir derken on bir enerjisine sahip olanlar demek. Yani ne demek arkadaşlar? Ben hep ne diyorum? Kendi merkezinize gelin. Bekleme enerjisi çalıştırmayın. Hayatınıza devam edin. Sevdiğiniz de olsa ona kavuşmak da isteseniz siz onu bekleme enerjisine girdiğinizde sistem göndermez, değil mi? İşte burası o bekleme enerjisine kendini kurtaranlar. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir diyor. Yani Rabbim diyor ki tam da benim istediğim kişisin, merak etme. Burada bir tek sorun var diyor geride kalan dişiller için. Bakın. Tek başına yapayalnız hayatın üstesinden gelmiş bir aslanı bile e, ne yapıyor? Bakın ne kadar güzel değil mi? Basmış burnuna, alt çene ve üst çeneyi ayırıyor arkadaşlar. Fazla konuşma. Bak bu çeneyi böyle açarım ben diyor. Hem de hiç kımıldamadan oturdum yerde sadece iki elimle yaparım diyor. O kadar güçlü bir dişil. Ee, şimdi bu sebata ulaşmış olan geride kalan dişiller kavuşma esnasında yakın ve bu sene içinde Allah'ın izniyle inşallah artık nikah masasına oturursunuz diyorum arkadaşlar sevdiğinizde. Burada sevgili canlar, eğer bir iş içinse beni dinliyorsanız gerçekten çok iyi bir noktadasınız. Sistemin istediği. Yalnız diyor ki bir şeye dikkat et diyor burada.
Ben seni ruh eşinle deneyebilirim tekrar diyor. Çünkü ruh eşin diyor farkındalığa gelemeyen çok kıt akılda olduğu için solunu ensende hissedebilirsin ki bugüne kadar hep bunu hissettin zaten diyor. Onun için o diyor alev tutku enerjisiyle gelebilir. Sen de onu bu şekilde böyle diyor ılımlı hale getir. Yani diyor ki yani burası çok ahmak, çok sınav verdi, çok yoruldu. Ee, Nemrut benzeri kendini alevlerinden <laughs> kurtul. Yani o kadar ki kendi Nemrutluğundan bir türlü vazgeçemeyen bir e, erilim var. Senin de an be an mercek altına almış nefesi sanki ensende hissedebilirsin. Ama sen o kadar güçlüsün ve ben öyle istediğim gibi oldun ki tam şu an sistemin istediği bu arkadaşlar. Ee, ve lütfen bunu Google'dan yazın. on bir numara Sebat Rumi'den, Rumi'den okuyun arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Kavuşmak isteyen gerideki dişiller. Aynı zamanda giden eriller. Burayı biraz örnek alın işte. Siz de eğer bu taraftaki sevdiğiniz bir dişiliniz varsa kalbini açmak istiyorsa sistem diyor ki anda seni de gönderebilirim diyor. Sen de sebat olabilirsin işte ama sen diyor kılıcı indirdiğin zaman burası sevgide, aşkta ve aynı zamanda sebat kartı on bir arkadaşlar ee, aslan enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz. Yani çok sahipkar, şefkat, sevgi. Ee, hani benim bir videomda demiştim ya arkadaşlar, anne sevgisi, dişil sevgisi, arkadaş sevgisi, dost sevgilisi, abla sevgisi, anne sevgisi, sevgili sevgilisi. Yani siz de sevgi, Rabbimin her türlü sevgi versiyonu barındıran çok yüce bir ruhsunuz. Çok büyük sınav ve deneyimler vererek bu noktaya gelmişsiniz. Sebat olmak kolay bir şey değildir. Bu kişi insanı kamil olma yolunda ilerleyen kişidir arkadaşlar, geriye düşmediği takdirde. Fakat böyle bir ruh eşi varsa işte bakın bunu verdi. Diyor ki giden bir ruh eşi var diyor. Uzaktan diyor onu egosundan, o Nemrut yüzünden bir türlü kurtulamadığı için diyor. Tutkunun da esiri olmuş diyor. Alev alev tutkuyla da yanıyor diyor. Ama diyor öyle bir şey ki diyor masum pırıl pırıl bakın beyaz elbisesi vardır, alevler içindedir. Diyor ki seni alevlerde yakan o ruh eşin yaptı. Halbuki alevlerde yanan kendisiyken seni öyle düşündü. Yani bunun anlamı ne? Kendisi bedensel, tensel, tutkusal olarak gelmek istiyor. Sana göndermiyorum. Onun için de seni mercek altına almış diyor. Senin çok güçlü olduğunu da görüyor. Sen onun gözünde böyle görünüyorsun zaten. Diyor ki çok büyük, çok güçlü bir insan diyor. Çok erdemli bir insan diyor. Hani o kadar güçlü ki aslanı bile terbiye edebilir. Belki siz demişsinizdir hani bir tek ben senin hakkından gelirim, bir tek ben seni terbiye ederim. Hani o da haşa, bir tek Yaradan bizi terbiye edebilir. Kimsenin de haddine değildir ama o hani aslında güzel anlamda söylenir. Yani hani Ben bir tek senin sözünü dinlerim yani. Hani beni bir tek belki de değişirsem senin için değişirim. Sen değiştirebilirsin. Yani siz, senin sözünü dinlerim. Hani ben bunu yapmak istiyorsam işte sen bu diyorsan işte ben sırf senin için bunu kabul edebilirim demek gibidir. Yani aslanı fetheden kişidir. Ve diyor ki senin diyor bir ruh eşin var, buna dikkat et diyor. Buradaki tek karma senin ruh eşinden kaynaklı. Ama bu e, ruh eşlerinin karma olduğunu göstermez arkadaşlar. Ruh eşi bir karmanın içinde o karmadan kurtulamadığı için ruh eşini uzaktan takip ederek, mercek altına alarak, sosyal medyadan, belki fiziki olarak sürekli takip ediyordur. Mahalleniz, sokağınızda sizi takip ediyorsa, görüyorsanız, karşılaşıyorsanız, işte yakın mı oturuyorsunuz veya belki aynı iş yerlerinde çalışıyorsunuz veya çalışıyordunuz. İşte diyor ki halbuki aynı elini uzatsa o kadar yakınsın, dibinde. Karta bakar mısınız arkadaşlar? Dibinde diyor. Nefesi ensende olacak kadar yakın ama sana gelmiyor. Nemrut yüzünü diyor. Bir türlü egosunu indiremiyor. Yani hem suçlu hem güçlü diyor sistem. Kısaca şu kılıç kralı gibi bu diyesim geldi. Hani diyor ki o kendi Nemrut bencil egosundan diyor kurtulamıyor. Ondan kurtulması gerektiğini öğretiyorum diyor. Sizin karmanız da bu diyor. O bunu bırakması gerekiyor diyor. Yani seni, sen kendini fethetmiş, keşfetmiş bir aslansın. Onu da kendini fethedip keşfetmesi gerekiyor diyor. Nemrut yüzünü bir kenara bırakıp senin gibi olmalı ki sana gönderebileyim, gelmeli. Senin olayın yok, sen tamamsın, sende bir sıkıntı yok. Sendeki, buradaki karmaya yaratan sebep, belki de sevdiğinle kavuşamamanın sebebi diyor. Eee... Şu anda bir arada değilsiniz yalnız. Burada o da gözüküyor arkadaşlar. Bir dakika, burayı neden değneklerin onlusu Rabbim, sevgili Rumim, neden değneklerin onlusu hakikaten burası? Buraya da kart alalım, haksızlık olmazsa. Neden? Hani burası sebat olmuşken bu eril ne alaka ki bu kadar kıt akıllı olup bir de kendini haklı görüyor, bir de sadece tutkuyla hareket ediyormuş. Bakın arkadaşlar, elbisesi kırmızıdır. Sizi aslan olan sizsiniz, dişiller, geride kalan dişiller. Sizin giden erilleriniz kırmızı olan. Bakın burada böyle bir tutku, alev alev yanıyormuşsunuz. Sizi öyle hayal ediyor. Hani siz alev alev tutkuyla, hani çok özür dilerim. Burada beni yanlış anlamayacağınızı bildiğim için söylüyorum. Çünkü bu an akış bilgisi vermek zorundayım. Kendisi bedensel, tensel düşünüyormuş sizin ruh eşiniz. Böyle bir bencil, bir kıt akıllılıktaymış. Sistemde buna kızıyor, baskı yapıyormuş ona. Kendisi alev alev yanarken bir de siz böyle yanıyormuşsunuz. Hani sırf bedensel, tensel odaklı gidiyormuşsunuz, bunu yaşıyormuşsunuz. Hani hayatta bana güzel zevk, sefa öyle yaşıyormuşsunuz. Fakat sebat olma yolunda bu kadar büyük sınavları vermiş, bu noktaya gelen bir kişi olarak yalnız olduğunuzu bilmesine rağmen E, sizin tutkuyla bedensel tensel şeyler başkasıyla yaşıyormuşsunuz diye buna kızıyorlarmış. O yüzden de ensenizde boza pişiriyorlarmış arkadaşlar. Abi tam kıt akıllı bunlar. Bakar mısınız hepsi? Ya eriller özellikle. Buradaki dişil de, bu giden dişil de hayatındaki üçüncü kişiyi çıkaramıyor. Anası mı, kimi ise, eşi midir, sevgilisi midir, kim? Peki şimdi buraya ben kart çekmek istiyorum sevgili Rabbim. Neden sebat olmuş bu kadar yüce bir kişiliğe ulaşmış bu olgunluktaki, bu terbiye, bu saygınlıktaki, bu seviyedeki bu kişiye karşı neden değnek onlusu, erili değnek onlusu konusunda? Değnek onlusu da biliyorsunuz klasik tarotta on tane değnek vardır ya, önde videoda demiştim, sağ at ya da sol at değnekler kalmaz. Yani sorun kalmaz. Hani sen önümü göremiyorum, yolumu göremiyorum, çok da sorunum var diyor. O değnek onlusu da o kadar saçma bir karttır ki arkadaşlar, önünü görememesi. Tamamen kişinin zihinsel olarak kendi kendini bloklamasıyla ilgilidir. Öyle aptalca saçma sapan bir zihni ürünüdür o yani. Bu da değneklerin onlusu Rumi'deki de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sen insan kamil olma yolunda ilerlerken seninki diyor hala önünü göremediğini söylüyor. Öyle bir ahmak diyor. Onun için sana gönderemiyorum diyor. Burası da zaten bir <laughs> kendi halinde. <laughs> Peki Rabbim, sana sığınarak neden? Burası sebatken burası niye böyle? Oo, şimdi anlaşıldı. Kılıç kraliçesi geldi. Gel sultanım gel. Senin olduğun her yer cennettir vallahi. <laughs> Anlaşıldı mı konu arkadaşlar? Sizi eriliniz, bu buradaki erilin seviyesi nedir Rabbim? Kılıç kraliçesi haline getirdiğine göre zaten değnek onlu da var. Bu çok ahmak bir şey olması lazım. Bura, bu zavallımın erilinde iş yok yani, öyle söyleyeyim. Neden kılıç kraliçesi haline geldiğini ben bilsem de soracağım. Neden bu böyle? Ya tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Diyor ki Rumi, ne kadar güzel verdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada bir tek olumsuz ve kötü kart var geride kalan dişillerde, o da giden erillerine ait arkadaşlar. Şimdi şu kötü kartı bir şuraya bırakalım, sizi ben bir anlatayım. İlahi sistem sizi nasıl görüyor? Sizden giden eril dişilleriniz sizi nasıl görüyor arkadaşlar? Sizden giden ilahi eril dişiliniz sizin çok bilge, üst bir insan, yüce bir insan, gerçekten o kadar bilgesiniz ki ona bile ışık tutuyormuşsunuz. Onu aydınlatıyormuş. Sizin sayenizde çok aydınlanmış. Demek ki ilahi sistem tabii ruh eşliliği olduğu için e, sizin üstünüzden, üzerinizden onu eviriyordur büyük bir ihtimalle. Aşk, ilahi aşk, ilahi dişil, ilahi eril olarak. E, dolayısıyla eril tarafı e, kılıç kraliçesi olmuşsa zaten bu ahmak eril bütün haltları yemiş. Burada bir kötü kart var, değnek onlu, o da bu dişil, ilahi dişilin eriline ait. Bakar mısınız? Peki ilahi dişilin kartları ne? Sebat, kılıç, Kılıçların sultanı yani kılıç kraliçesi ve keşiş dokuz numara. Sen diyor doğru yolda yaşam amacın, bakın dokuz numara neydi arkadaşlar? Yaşam amacın üzerinde çalış. Ya da sen her neyi çok seviyor istiyorsan bir amaç uğrunda çalış, hizmette bulun. Rabbin onu senin için hayırlı kılar. Yanlışsa bile doğru kılar der. Siz öyleymişsiniz arkadaşlar. Ve ilahi tarafından o kadar seviliyorsunuz ki sizi destekliyor. Niye? Çünkü çok inançta tevekküldeymişsiniz. Çok temiz kalpliysiniz. Kılıç kraliçesi boşuna olmamışsınız. Yani bu ahmak eril kendi tutkulu bedensel tensel sadece size gelmek istiyormuş. Sistemde çok kızıyormuş. Sizi de çok kızdırdığı için sistem sizi de haklı görüyor. Onun için sistem sizi ona karşı kılıcınızı çekmenizi se- sebebiyet vermiş. Bu ahmak da ne düşünüyormuş sizin için? Sizi her şeyi biliyor olduğunuz için, çok yüce bir ruh olduğunuz için bu nasıl bu kadar bilgili olabilir? Bu nasıl bu kadar yüce bir ruh olabilir? Bu nasıl bu kadar temiz biri olabilir? Bu nasıl bu kadar bilge biri olabilir? Diye size hayranlık duyuyorlar ve korkunç da korkuyorlar sizden. Siz onları biçeceksiniz diye çok korkunç düzeyde korkuyorlar sizden arkadaşlar. Kendisi alev alev yanarken ensenizde boza pişiriyor ve siz alevde yanıyormuşsunuz. Sistemde diyor ki ahmak diyor, burası sınavlardan geçti, yüce bir ruh oldu. Sen diyor ne kadar kıt akıllısın diyor. Hala hani şimdi yedi yaşındaki bir çocuğun düşüncesini düşün, bir de kırk beş yaşındaki bir adam. Yani arada o kadar uçurum fark var arkadaşlar. Hani o çocuk öyle düşünebilir diyor. Sen ergen misin diyor. Artık biraz olgunlaş diyor. Burası o kadar yüce bir ruh olmuş ki ilahinin kutsal cennetten onaylanmış bir ruh var burada diyor. Bu senin ruh eşin diyor. Onun ensesinde niye boza pişiriyorsun sen diyor. Niye kendini? Bakın burada bir de şu var arkadaşlar. Her ne kadar yan yana da olsa burada sizler birbirinizi görmüyorsunuz. Kılıç kraliçesinin olduğu yerde de zaten ayrılık vardır. Neden? Çünkü bu ahmak çok büyük hatalar yapmıştır. Kılıç kraliçesi de bitirmiştir onu zaten. Onun için böyledir. Bu ahmak ne yapmış? Sürekli ensesinde boza pişirmiş. Peki bunun bu erili nasıl bir karakter? Şunu biz zaten gerçi değnek onlusunu verdi. Ya, o kadar öz değerinden eksik, nemrut ve egoist olarak davranıyormuş ki kılıç kraliçesini o kadar kızdırmış ki sizi yani. Siz insanı kamilken her türlü bilgelik sistemine verdiyse de almışsınız arkadaşlar. Diyor ki bir bilge kendine ait bir kandili olan kişidir diyor. Siz böyleymişsiniz yani. Ve her şeyi biliyormuşsunuz ama her şeyi ve bildiklerinizi de doğru biliyormuşsunuz. Ve her ne söylüyorsanız, nasıl davranıyorsanız, ne yapıyorsanız sistem sizi onaylıyormuş sevgili canlar. Siz haklısınız.
Siz doğru yoldasınız. Devam diyorum. Sistem arkanızda arkadaşlar. Peki burada bir eril çıktığına göre, kılıç kraliçesi çıktığına göre burada şu var. Ayrı ruh eşinden ayrı olan bir kılıç kraliçesi var burada. Yani erilinden ayrı olan, geride kalan bir eril dişiller var. Bu ahmak erilin durumu, seviyesi nedir? Derdi nedir? Kılıç, neden kılıç kraliçesi olmuş? Ya bakar mısınız? Ego, Nemrut yüz arkadaşlar. Peki bu ilahi eriline mi ait? Onun hayatında biri var, ona mı ait acaba? Kendisine ait diyor. Hmm. Şimdi sevgili canlar bakın yine üç kart. Bunu ilk vermişti. Şu iki taneyi de şimdi çektim. İkisi de kötü, kötü, kötü kart. üç. üç kime geliyor peki? Size değil. Geride kalan dişilliği. Giden eriline çıkıyor. Niye? Çünkü bu ahmak size çok yakınmış. An ve an takip ediyor. Sizi deli gibi kıskanıyor. Başarınızı bile kıskanıyor. Bundan bile ego yapıyor. Nasıl bu kadar başarılı olabilir, bilge olabilir diyor. Ben nasıl onun kadar olamam diyor. Bir de böyle bir kıskançlık var burada. Ondan sebep de ego yapmış. Ve bir de kendi kendine zihin çat-, e, savaşı yapıyor. Sizinle de ruhsal olarak savaşıyormuş arkadaşlar. Değnek beşlisi saçma sapan bir karttır. Değnek onlusu saçma sapan bir karttır. Ve kupa beşlisi saçma sapan bir karttır. Neden? E çünkü ego yapıyor, Nemrut davranıyor, bir de kalpte tezatlık yapıyor. Ve üç kötü kart, üç kötü kart da kılıç kraliçesinin eriline ait arkadaşlar. Yani geride kalan siz dişillerim, giden erilleriniz ahmak, atın çöpe gitsin diyorum. <laughs> Tabii ki değil sevgili canlar. Kalpte tezatlık yapıyormuş. Topuzunu kullan ve egonu parçalara ayır. Nemrut yüzünün benzerinin alevlerinden kurtul. Bakar mısınız? Burası da yüce bir ruh, bilge, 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 insanlık kamil. Yüzde yüz haklı bir kılıç kraliçesi. Burası kalpte tezatlık yapıyor. Kılıç kraliçesi niçin kızmış, kılıcını çekmiş? Sevmediğinden değil arkadaşlar. Siz seviyorsunuz zaten, onun için buradasınız. E, sevmeseniz niye dinleyesiniz zaten? Kılıç kraliçesini o kadar çok kalpte tezatlık yaparak, o kadar çok onun insanı, bakın kılıç kraliçesine, e, şimdi burada çok derin bir konu var. Sanıyorum açılımın konusu büyük bir ihtimalle de burası olacak. Bunların da karmadan arınması gerekiyor. Bu grup geride kalan dişillerim yirmi bir numara sebatta kendini görüyorsanız size Allah'ın izniyle bu yıl kavuşma var. Aynı evin içine inşallah Allah'ın izniyle gireceksiniz diyorum sevgili canlar. Fakat erilinizin hataları var. Egosunu bırakacak, o Nemrut soğuk yüzünü bırakacak. Diyor ki ensesinde boza pişiriyor ruhsal olarak diyor. Habire ona diyor enerji gönderiyor, enerji alıyor diyor. Bana da dua ediyor diyor ilahi. Kalpte de tezatlık savaş gibidir diyor. Bana da dua ediyor. Beni bu tezatlıktan Rabbim kurtar diyor. Ben de kurtarıyorum, yolunu gösteriyorum. Ahmak anlamadığı için devam ediyor diyor.
Ha egosunu gösteriyorum, onu da anlamıyor. Nemrut yüzünü gösteriyorum, onu da anlamıyor. Diyorum ki ilahi aşkta burası tam tevekküldü, onun için bu kadar yükseldi. Sen de öyle ol diyorum diyor ilahi sistem. Bunu da diyor kıta kıllı anlamadığı için hala önümü göremiyorum diyor. Hala kalpte tezatlık yapıyor. Hala ego yapıyor. Ondan sonra kılıç kraliçesi haline geldi tabii diyor. Ve burada kılıç kraliçesi diyor onun bu hatalarından sebep ona kızmış olduğu için kılıcı çekmiş diyor. Çok enteresan gerçekten. Çok enteresan. Kılıç kraliçesi yüzde yüz haklıdır arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Ondan sonra bakalım. Açılım. Evet. Ne yapacağız? Açılımda da yirmi dokuz Haziran'daki yeni ay. Yengeç yeni ayı. Sıfır derecede oluyor. yedinci ev konularıyla ilgileneceksiniz. Yeni ayın anlamı yeni başlangıçlardır arkadaşlar. Net. Burada ne kadar olumlu davranır, yapıcı davranırsınız. En nefret ettiğiniz şuradaki giden erillerdeki gibi diyor ya, üçüncü kişi beni hayal kırıklığına uğradı. En çok güvendiğim dağdı diyor. En büyük sınavları da bana onunla verdirttin Rabbim diyor. Hani niye ben diyor sevdiğime gidip açamıyorum. O kadar ahmak ki. Üçüncü kişi var kendisinde, onu görmüyor. Karması o, o, onu görmüyor. Halbuki görüyor, biliyor diyor sistemde. Diyor ki sen biliyorsun neyin ayağını yapıyorsun diyor. Bu karmayı temizlemediğin sürece gidemeyeceksin diyor. Bunu tuttuğun sürece sen diyor kalbi açamayacaksın. Ama diyor burayı temizledim, bu karmayı anladın diyor. Ha Rabbim ben tamam bu karmamdan kurtulmak istiyorum. Bana bunun yolunu göster. Ben sana tam tevekkül, inançla e, tevekküldeyim. Bana yolumu göster. Ben sevdiğime de gidip kalbimi açmak istiyorum. Hani ne yapayım de diyor, bana biraz güven, bunu da söyle diyor. Ondan sonra da gerekeni yap. Ben zaten diyor sezgini dinle, bu kılıcı indir, ben sana yolunu göstereceğim diyor. Burada bitiriyorum sevgili canlar. Zaten bakın arkadaşlar şu özetle. Allah'ın aşkı, ilahi tekamül yolcuları iki kişiyledir aşk. Dünya bunun üzerine kurulmuştur. Yin ve yang, güneş ve ay, sıcak ve soğuk, siyah ve beyaz gibi. İkidir. Aşk iki kişiliktir. Değil mi? Kupa ikili, kupa altılı, aşıklar kartı. Üçüncü kişiyle mi oluyor? Sistem de onu diyor. Hani o kadar kafan çalışmıyorsa diyor, Adem'le Havva'yı düşün diyor, Ferhat ile Şirin'i düşün diyor, Leyla ile Mecnun'u düşün diyor. Hani bu tür aşklar, e, Şems ile Mevlana'yı düşün. İlahi aşkta, ilahi yolda, doğru yolda, bütünlükte kaybolmuş ilahi sevgi koşulsuzdur diyor. Çok yücedir ve o üç kişilik olmaz. Üstelik bu karma olan üçüncü kişiyle nasıl olacak diyor. Hani bir karpuz bu kola, bir karpuz da bu kola altına almak istiyormuş arkadaşlar. Bir de kılıç çekmiş, kendini haklı görüyor.
Evet, burada bitiriyorum sevgili canlar. Bu böyle bir bilgilendirme videosu olsun. Sanıyorum sistemin mesajlarını çok iyi anladınız. Bu sistem mesajı olsun. Hadi bakalım şimdi Yengeç dolunayında yedi derecede oluyor. yedinci ev konularınız neymiş bir bakalım bakalım. Görüşmek üzere. Beğeni, yorum, abone lütfen.